Evet arkadaşlar, e, yeni bir portföyle daha karşınızdayız. Bugünkü çekimi arabadan yapıyorum çünkü çok güzel bir yağmur var. Hazır korona virüs sebebiyle e, dışarı çıkamıyorken dedik mecburen çıkmamız gereken bir durum oldu. Bu portföyde bir video hazırlamam şarttı. O yüzden e, şartları da zorlayarak biraz böyle bir e, video çekiyoruz. Şimdi ben e, kamerayı çevireceğim. Binayı göstereceğim. Binamız üç artı bir, dokuz katlı. Altında iki kat dükkan var. Daire katında normalde dokuzuncu katta dairemiz ama asansörde on. Ee, her katta beş tane daire. Daha önceden de e, videoların içerisinde olan bir e, portföy var. Onun farklı bir versiyon dairesi. Şimdi dairenin dışarıdan görüntüsüne bakalım. Yağmur da doluya dönmeye başladı. Güzel güzel de çiseliyor. Hafif hafif. Şimdi videoyu döndürelim. Evet e, arkadaşlar, şu karşımda görmüş olduğunuz daire binanın en üst katının ortasında. E, kameranın tam ortasına denk geliyor. Bir afiş var. Yağmur damlası da geldi oraya, afişi kapattı. Şöyle şeyde hızlandıralım da bizim için daha hızlı çalışsın. Dolu da hızlandı. üç artı bir bir daire arkadaşlar. Biraz kötü bir çekim olacak. Tekrardan da çekebilirim. Muhtemelen bu portföy için bir video. Ebeveyn banyolu. Güzel bir daire. Dairenin içini de hadi görelim fazla uzatmadan. Detaylar için de açıklamadan bana ulaşabilirsiniz. Videoyu mutlaka beğenin arkadaşlar. Haydi bekliyorum. bir iki saniye. Sonra kanala abone olun ve bildirimleri de açık hale getirin ki arkadaşlar her yeni portföyden haberiniz olsun. Havuzlu bir daire burası. Havuzlu bir sitenin dairesi. Haydi şimdi daireyi görelim.
Evet arkadaşlar, şimdi dairenin içini geziyoruz. Yağmurlu bir günde olduğumuz için hava biraz kapalı. Şimdi şu dairenin kapısını kapatalım. İçeriden karanlık da geliyor. Şimdi e, burası vestiyer bölümümüz. Vestiyer için ayrılmış bir daire bölümü. E, görüntülü diyafon sistemimiz var. Girişin hemen sağ tarafında salonumuz mevcut. Biz şu an e, en üst kattayız. onuncu kattayız. Daire katına dokuzuncu kat. Dairenin salon kısmının genişliği çok güzel. otuz beş metreye yakın bir salonumuz var.
Şöyle göstereyim. Çift petek var. E, T V ünitesinin yeri burada. Yani şu kapının arkasını, bu bölümü yemek odası bölümü yapabilir. Buraya da çok rahatlıkla e, oturma grubunuzu yerleştirebilirsiniz. L E D aydınlatmaları mevcut. Şöyle boydan boya çift taraflı, yani şurada bir L E D aydınlatması var. Şimdi diğer bölüme geçiyorum. Burası da mutfak. Hemen girişin karşısında. Beyaz dolap kapakları M D F malzemelerle yapılmış durumda. Ee, stop bariyer sistemli. Yani kapılar, pe-, e, şeyler kendiliğinden direkt yavaş yavaş gidiyor. Gösteremedim gerçi de. Ee, L şeklinde mutfak dizayn edilmiş durumda. Aspiratör, ankastre set yeri, bulaşık makinesi yeri ve burada balkonumuz var. Bu balkonumuza e, salondan geçiş yok. Sadece mutfaktan ve bir odadan var. Günlük oturma odası diyebileceğiniz bir odadan var. Orada burası. Onu da birazdan göstereceğim. Şöyle geniş ve derin bir balkon. E, şuradaki balkon da bizim yatak odası balkonu. Cam balkonla kapattığınız zaman güzel bir balkon. Şimdi mutfaktan girdik. Oradan devam edelim evi tanıtmaya. Bu evde benim e, farklı olarak bir bölüm var. Onu da göstereceğim şimdi. Burası da Alaturka tuvalet bölümü. Fotoğrafları daha aydınlık halini göreceksiniz. Bu biraz önce balkona çıkan oda göstermiştim. Şöyle geniş bir oda. T V ünitesi yeri var. Ayrıca şimdi balkonu tekrar çıkışı bakalım. Gördüğünüz üzere en üst kattayız. Derebahçe Mahallesi'ndeyiz ilk adımda. Şimdi o dediğim bölüm burası. Şimdi müteahhit buradaki alanı kullanmak için böyle bir yapı yapmış. Çamaşır makinesini de buraya koymuş. Yani şu koridorun tamamını şu hat çizgisinden itibaren e, kapatıp burada güzel yüklük, e, vestiyer, çamaşır bölümü, her şeyi yapabilirsiniz. Buradaki alan yaklaşık üç buçuk metrekare. E, yani güzel bir alan değerlendirilebilir. Diğer blok dairelerinde e, gördüm. Hoş bir yapı var. Burası da banyomuz. Fotoğraflarda daha aydınlık olarak göreceksiniz. Dolabı da mevcut. Burası diğer odamız. Çocuk odası olarak kullanabileceğiniz. Şöyle tekrardan bir geniş plandan göstereyim. Girişimiz hemen sağda.
Salonumuz, mutfağımız. İlerliyoruz. Solda alaturka tuvalet. Hemen sağımızda günlük oturma odası diye kullanabileceğimiz küçük odamız. İşte çamaşır makinesinin olacağı bölüm ve şey yüklük alanı nasıl planlarsanız. Burada bir odamız var. Çocuk odası. Ve banyomuz. En sonda da yatak odamız mevcut. Yatak odamızda ebeveyn banyosu var. Balkonu şöyle tekrardan göstereyim. Ebeveyn banyosunu göstereyim arkadaşlar. Tuvaletimiz, lavabomuz, duşumuz hepsi hazır. Güzel bir ev. üç artı bir ebeveyn banyolu. Ee, oturuma hazır. Kombili olacak. Tesisatlar çekiliyor şu an. Ee, detaylı bilgi için açıklamadaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha çok kişiye ulaşmanız için önemli. Abone olmayı unutmayın. Ee, ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Fotoğraflardan detaylı bilgilere de ulaşabilirsiniz.